Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Harise isminde bir sahabeye selam verdi. Nasılsın diye sordu. Nasıl sabahladın diye sordu. O da dedi ki tam bir imanla, kamil bir imanla sabahladım ya Resulallah dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir baktı. Her sözün bir hakikati vardır. Senin bu sözünün hakikati, delili nedir dedi. O da dedi ki ya Resulallah, senin sohbetlerine katıldığım zaman cehennemi görüyor gibiyim. Cennettekilerin konuşmalarını duyuyor gibiyim. Arş-ı alaya elimi uzatsam dokunacak gibiyim. Senin söylediğin zikirleri yaptıkça, nafile ibadetleri yaptıkça imanın tadını, lezzetini hissediyorum dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir baktı ona, tebessüm etti. Bu kardeşinize dikkat edin. Tepeden tırnağa iman kesilmiş dedi. Şimdi burada şu soruyu sormak istiyorum. Acaba imanın tadını bizler hissedebiliyor muyuz? Namazlarımızda o huşu var mı, huzur var mı? İlim meclislerinde Allah'ın adının anılması bize böyle lezzet ve zevk veriyor mu? Allah'ın adını anarken böyle sanki bal yemiş gibi ağzımıza bir lezzet tat geliyor mu? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adını duyunca heyecanlanıyor muyuz? Kabe bizi heyecanlandırıyor mu? Bu bizim için bir sevda mı? Yoksa özümüze, fıtratımıza yabancılaştık mı? Günahlar daha mı cazip geliyor? Ezan sesi bizi rahatsız mı ediyor? Birisi bize Kur'an okusa rahatsız mı oluruz? Birisi bizi Allah kelamı dinlemeye davet etse rahatsız mı oluruz? İşte her bir günah kalbi böyle katılaştırır. Eğer kalbinizin katılaştığını hissediyorsanız acil müdahale edin, yoksa çok geç olabilir.